Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tenis oynuyoruz. Tenis oyunundan biraz oynadım. Ve ben size ilk defa söylüyorum bunu. Hiç söylemedim videolarda. Ben bir Azeriyim arkadaşlar. Onun için de Azeri bayrağını seçtim. Yani oyunda ilk girdiğinizde oluyor. Sonra oyunun adı Table Tennis galiba. Yani burada saatte öyle yazıyor. Table Tennis. Ardını okuyamıyorum. İngilizcem o kadar iyi değil. Neyse arkadaşlar. Ben bunu Türkçe yaptım. Azerice yoktu. Türkçe yaptım. Şimdi burada size oyunu gösterelim. Hızlı oyun diyoruz. Burada ikinciye basarsanız oyun giriyor zaten. Ben burada birinci aşamayı yendim. İkinci yendim. Şimdi üçü yenmekte zorluk çekiyorum biraz. Şimdi sizinle onu yenmeye çalışacağız. Bu arada her bir insan yendiğinizde, yani rakip yendiğinizde burada benim adım Nihat 017. Onun altında yıldızınız artıyor. Rakibimiz en güçlü 11 seviye oluyor. Bu da Çin galiba. Beceriyle dayanımı 5'te 5 bunun. Biz şimdi üçüncüyle savaşacağız. Yani oynayacağız. Burada altta yani şimdi oynattığım var. Bu şey nasıl söyleyeyim size? Yani bakın mesela bu farklı farklı dans stüdyosu, spor kompleksi, sonra masa tenisi kulübü yani böyle böyle yerlerde oynuyorsunuz. En sonuncu bu arada süper ama biraz karanlık diye ben orada oynamayacağım. Onun yerine ondan öndeki bonus'ta oynayacağım. Bonus demek galiba. Şimdi arkadaşlar oyuna geçelim. Bu arada arkadaşlar benim videolarımda nedense nasıl söyleyeyim size, mesela video gidiyor ama sesim daha önde oluyor. Bunun neden olduğunu bileniniz varsa bana lütfen söylerse çok sevinirim. Şimdi oyuna başlayalım. Çok güzel bir oyun bu arada arkadaşlar. Yani size de tavsiye ederim. Arkadaşınızla da oynayabiliyorsunuz. Şimdi başladık. Gördüğünüz gibi vuramadım. Çünkü 3. seviyesi biraz zor galiba. Gördüğünüz gibi top falsoyla gidiyor artık. Yani nasıl yapıyorsa bunu, top falsoyla gidiyor artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar olmadı şimdi. 3-0 yeniliyorum. Eğer bunu bu videoda kazanamazsam direkt yani 2 tur oynanılıyor. Eğer 1-1 olursa turlar, bir tur 11 yani ben gerçek hayatta tenise gittim. Bir tur nasıl söyleyeyim size 11 tane sayı, 11 sayıdan oluyor. Yani rakibiniz veya siz 11 sayı toplanırsanız direkt olarak ikinizden biri kazanıyor. Sonra 1-1 olursa, yani ikiniz de 11 defa kazanırsanız iki tane yani birincilik oluyor. Bunu da halletmek için üçüncü yani son oyun oynuyorsunuz. 2 olan kazanıyor oyunda. Yani böyle bir oyun arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben buradan vuruyorum. Bu yana atıyor topu. Vuramıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu ne? Ha. Neymiş ya? Ha, parayla bu galiba. Her neyse arkadaşlar başlayalım biz. Gördüğünüz gibi 2 7 2 7 yeniliyorum ona. Vuramıyorum ya artık bu toplara. Birinci oyuna başladığımızda ben oraya video çekmedim. Uzun zamandır da video paylaşmıyorum. Okulda oluyorum diye arkadaşlar video paylaşmıyorum. Oyuna ilk başladığınızda size oyunu öğretiyor. Yani bir robot size karşı top atıyor. Siz onları ona karşı atıyorsunuz. Yani öyle bir oyun başladıkta. Sonra size yani oyunu öğretiyor. Yani güzel bir oyun arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi topu ben onun yerine vuramadığım için yenildim. Ha, siz de topu diyorum, özür dilerim arkadaşlar. Oyunu indirin. Oyunu indirdikten sonra belki bak gördüğünüz gibi yenildim ona. Bu neymiş? Gerçek hayatta arkadaşlar nasıl söyleyeyim size, yani 2-3 defa, 2 defa, maksimum 3 defa oyun oluyor. Ama bu neden böyle anlamadım ben. Burada, burada, burada yani 5 tane yer varmış. Acaba 5 defa mı oynayacağız? Bakalım şimdi. İlk oyunu yenildim arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Benim sınıftan arkadaşım Tunar, adı Tunar, biz Azerice biraz isimler farklı olabilir. Adı Tunar Bagırov. Yani bunu isterseniz Google'de bilmiyorum var ya yok. Ama benim bu arkadaşım Türkiye'de de sonra neydi? Macaristan'da da ben Azerim diye Türkçe bazı ülkelerin adını bilmiyorum. Mesela Macaristan diyorum ama sizde başka bir ülkenin adı da olabilir. Farklı olabilir. Macaristan'da da sonra Moskova'da da yani Türkiye'de kaçıncı olduğunu bilmiyorum ama galiba Türkiye'de ikinci oldu. Yani yarışlarda. Ama Moskova'da yani 20 ülkenin arasında bildiğiniz gibi Ermeniler de bizim düşmanımız. Orada o birincilikle yani galip oldu orada. Bir tane kupası falan da var. Kupası, altın madalyonları. Ne kadar madalyonlu olduğunu ben size söyleyemem bile. Her bayramda filan onu çağırıyorlar. Instagram fotoğraflarını çekip Instagram'a, Facebook'a fotoğraf atıyorlar öğretmenler.
Bu arada arkadaşlar kaç 0 yenildiğimi unuttum. 7 8-0 yeniliyorum. Galiba bu 3 biraz zor. 2'yi oynamam lazım. 2'yi ben galiba oynamadım. Bir gündür falan oyuna girmiyorum. Aklımdan çıkmış. Yok ya arkadaşlar, biraz zor bu. 9-0 yeniliyorum ya, bu ne? Şimdi 9 9'ymuş arkadaşlar. 12 yeniliyorum. 13. Yenildim arkadaşlar. Hayır ya, çıkış yapıp ikinci oynadım arkadaşlar. Bir tane çıkış yapıp ikinciyi yendim. Biraz zor arkadaşlar ki ya bu değil. Evet bu. İnşallah yeneriz arkadaşlar. Yani yenersek güzel olur. Bu arada arkadaşlar videoda sesinde bir sıkıntı olduysa lütfen bunu yorumlarda belirtin. Belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ya bu top nasıl falsoyla gidiyor biliyor? Ben hala anlamıyorum. 2-2. 3-2. Olağanüstü. Tabii de olağanüstü olacak. Çünkü ben yani kısa bir sürede bu oyunu oynasam da yani gerçek hayatta tenise gittim ve en yakın arkadaşım da yani tenisten birinciliği var. Kaç defa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı tarafa birkaç defa vuruyorsunuz, vuruyorsunuz. Sonra diğer tarafa vurduğunuz zaman topa yetişemiyor gördüğünüz gibi. 7-2 yeniyorum onu. 7-8-2 oldu. 9-2 oldu. Oo, 9-3 oldu. Üzülmek yok arkadaşlar. İnşallah yeneceğiz.
Bu neymiş ya? Bu arada arkadaşlar ben hep söylüyorum ama videolarımı çok adam izlemiyor diye yani nasıl söyleyeyim size, çok adam izlemiyor diye çok yorum, beğeni de falan gelmiyor. İzleyen arkadaşlara sesleniyorum buradan. 4-5 tane arkadaş yani videolarıma bakıyor. Yani oynamamı isterseniz, oynamamı yani indirmemi istediğiniz bir oyun varsa bana söyleyin. Ben o oyunu oynayayım. Yani indirip sizlere göstereyim. Bu neymiş ya? 16 oldu. Az önce 9-2'ye yeniyordum. Bir sayı aldım ve bu turu kazandım. Yeniden başlasın. Devam edelim. Yeniden başladım diyorum. Ne oldu? Ne yani? Şimdi 3'ü mü oynamam lazım? Ebesinin nikahı. Ben burada bir şeyler anlamıyorum ya arkadaşlar. Bakın burada bayağı ülkeler var. Kıbrıs Birleşik Devletleri. Buradan burada Azerbaycan'ı seçtim yani burada. Türkiye'de var galiba. Bakalım T'lere gidelim. Aha, de burada. Buradaymış arkadaşlar. Siz de yani Türkseniz, Azersiniz bunu koyabilirsiniz. Burada sonra arkadaşlar parayla tenis raketinizin üzerini seçebiliyorsunuz. Bayraklar var. Bakın Türk bayrağı var, İngiliz bayrağı var, Amerikan bayrağı var, Brezilyalı var. Bir sürü var ama parayla. Sonra böyle şeyler var. Renk. Ben moru seçiyorum artık. Bundan sonra moru seçiyorum. Neden? S2G arkadaşlar. S2G, ben S2G taraftarıyım yani. Onun için ben S2G'yim diye onu seçiyorum. Eğer yenilirsem yine çıkacağım artık, videoyu kapatacağım. Hayır ya. Bu neymiş ya? Topu uzatıyorum bunu. Vurmuyor.
Oyunda arkadaşlar para falan hiçbir şey yok. Yani serbest oyun. Herkes oynasın bence. Tavsiye ederim. Arkadaşlar bu arada yarın kaçta olacağını diyemem ama yarın süper, yani çok güzel bir oyun geliyor. Avcı oyunu. Belki de çoğunuz oynamışsınızdır ama ben yani bilgisayar oyunlarından taraftar değilim. Telefon oyunları oynuyorum. Çünkü biliyorsunuz çoğu arkadaşımızın bilgisayarı yok. Tabletten falan oynuyorlar, telefondan oynuyorlar. Ben de onun için bilgisayar oyunlarından çok taraftar değilim. Ama bilgisayar oyunu seven arkadaşlar Vural Üzül, Barışcan, Barışçı yani Sasuke, Naruto, Gio falan gibi yani diğerlerini söylemedim. Ben nasıl söyleyeyim size, Barışçı'nın ekip üyelerini söyledim. Yani onları izleyin. Onlar bilgisayar oyunları çok oynuyorlar. Yani çok güzel oyunlar oynuyorlar. Siz de girin izleyin. İyi olur. Hayır ben böyle işin ya. Eğer arkadaşlar ilk turdan yenilirsem videoyu kapatacağım. Bu sıkıcı oyun ya arkadaşlar galiba biraz. Bunu bırakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi düz bakın buraya değdi. Raketin ucuna bakın, tam oraya değdi. Yani ucu derken bakın bu masanın ucuna değdi top. Gerçek teniste de öyle şeyler var. Bakın yenildim. Arkadaşlar ben artık bu oyundan sıkılıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi daha 3. aşamayı bile yenmek mümkün değil galiba. Bu neymiş? Size bir tane 11. aşamayı göstereyim. Buna bakın. Topu yani yakalamak olmuyor. Bakın buna. Gördüğünüz gibi topu yani o kadar atıyor ki. Bakın ileri düzey seviyesi yazıldı hani az önce burada. Top yani ilk hamleden falsoyla gidiyor. Gördüğünüz ikinci defa vuramıyorum yani artık. Neymiş ya? Artık 5-0 yeniliyorum. Sen başla. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani benim arkadaşım da böyle oynuyor. Yani rakibi topu görebilmiyor. Yani arkadaşımın rakibi. Artık 7 diyorum, özür dilerim. 5 yaşından beri 5 yaşından beri tenise gidiyor ve arkadaşımın 12 yaşı var. Yani 7 yıldır, gördüğünüz gibi yenildim. 7 yıldır o tenise gidiyor. Yani çok güçlü. Arkadaşlar, bu oyunu oynamak isterseniz indirin, oynayın. Çok güzel bir oyun. Diyorum ya bugün ya yarın çok güzel bir av oyunu gelecek. Avcı oyunu gelecek. Süper, yani nasıl söyleyeyim size, çok güzel oyun. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.